Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Visual Basic 2010 ile regedit işlemlerini göreceğiz. Regedit'e klasör ya da bir değer eklemeyi, bu değeri güncellemeyi, silmeyi veya okumayı göreceğiz. <clears throat> Bir tane buton ekleyelim formumuza. Oluştur diyelim text'ine. Butonun click olayına giriyorum. Çift tıklayıp açılan bölümde şunu diyeceğiz. Ama ilk önce public class'ın üstüne regedit'e import eklememiz gerekiyor. Import diyoruz. Microsoft. Arkadaşlar, burada import regedit dersek hata verebilir. Microsoft 1032 diyoruz. Ben şimdi hazır regedit'i hazırlayayım, açık tutayım. Şimdi açalım mısırı. Mesela burada current user'ın altına yeni bir klasör açalım. Yani klasör açmak için şu kodu veriyoruz. Registry yeni bir klasör açmak istiyorsak ilk önce klasörü nerede açacağımızı seçiyoruz. Burada current user var, current root var, current config var. Burada da gördüğünüz gibi ona göre seçeceksiniz. Registry diyoruz. Current user'ın altında kuracağım ben. Current user'ı seçtim. Dot buradan mesela bir yeni klasör oluşturmak istiyorsak create sub diyoruz. Tırnak içinde dosyanın adını giriyoruz. Örnek dosya diyelim. Bunu bir ön izlemesine bakalım. Oluştura bastım. Yenileyim. Örnek dosya diye bir klasör açtı gördüğünüz gibi. Bu dosyanın altına hem örnek dosya, onu silelim. Sildim. Örnek dosyayı hem klasör açsın hem de altına bir tane veri açsın. Direkt aynı şekilde veri oluşturma kodu da set value'ydi arkadaşlar. Set value diyoruz. Buraya tırnak içinde değerimizin adını giriyoruz. Veri diyelim. Virgül koyuyoruz. Bunun değerine giriyoruz. Mesela 1 dersek Biraz boş tırnak dersek regsz şeklinde de kaydeder. Bir dersek reg divert şeklinde kaydeder. Boş girelim. Çalıştıralım. Şimdi hem klasörü oluşturacak hem veriyi oluşturacak. Bastık. Yenileyelim. Örnek dosya oluşturmuş. Giriyoruz. Altta da veri adında boş bir regsz verisi oluşturmuş. Veriyi ya da klasörü silmeyi göstereyim. Delete subkey klasör silmeye yarıyor. Örnek değer. Örnek değer miydi klasörümüzün adı? Örnek dosyaydı arkadaşlar. Pardon. Dosya diyoruz. Şimdi çalıştıralım. Sildik. Örnek dosyayı sildi gördüğünüz gibi. Mesela şöyle bir oluşturalım. Buraya yeni bir anahtar oluşturalım. Klasör. Klasör diyelim ismine. Bunu da altına klasör diyelim. Bu alttaki klasörün içine yeni bir dizi oluşturalım. Kafadan sallayalım. Şimdi delete subkey dedim arkadaşlar. Klasör diyorum. Klasörün altında bir alt klasör var. İçinde de veriler var. Bakalım silecek mi? Oluştura bastım. Gördüğünüz gibi dondu, program hata verdi. Silmeyecek arkadaşlar. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi silmedi. Bunun nedeni bir dosyanın altında başka bir dosya varsa, yani bir klasörün altında, bir dizinin altında başka bir anahtar varsa, alt anahtarı varsa bunu silmez. Yalnız delete subkey 3 komutunu, şu komutu kullanırsak içinde dosya olsun olmasın fark etmez. Direkt mesela klasör dediğimiz için bu klasörü tamamen boşaltır. Şimdi açalım. Tıkladık. Geri dönelim. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi tamamen klasörle birlikte hepsini silmiş. Bu delete subkey 3 komutu çok tehlikeli bir komut. Bunu doğru kodlamanız gerekir. Yanlış kodlarsanız yanlış verileri silmesine neden olabilir. Delete subkey komutu sadece bir klasörü ya da bir klasörün altındaki veriyi silmeye yarar. Yani bir klasörün altında alt klasör falan varsa o klasörü tamamen komple silemez. O size hata verir. Bunun dışında mesela bir klasör oluşturdunuz. Create subkey ya da bir şu okumayı göstereyim. Bir tane text box koyalım. Bir tane de buton koyalım.
Oku adında. Şunun boyutuyla oynayalım. İlk önce dosya adını, klasör adını okutsun. Şunu silelim. Mesela printers'ın yok, bir verinin mesela printers'ın altındaki device old yazıcı markasını okusun. Şöyle diyoruz arkadaşlar. Textbox 1 eklediğimiz textbox'ta yazıyoruz. Eşittir diyoruz. Registry diyoruz. Current user'ı yine seçiyoruz. Direkt current user'ın altında mesela bizim okutacağımız değer konsolda diyelim. Current user diyoruz. Open sub key diyoruz. Hemen buraya konsol diyoruz. Altına da get value diyoruz. Burada verinin ismini giriyoruz. Bu kadar. Bu konsolun altındaki hemen burada mesela şunun adını yazsaydım bu get value bölümüne, bu color table'daki yazan değeri bana okurdu. Yalnız biz şu an printers'ın altından burada mesela klasörler var. Printers'ın device old ayarını okutacağız. İlk önce printers diyoruz. Bu da aynı. Printer adını kopyalayalım. Yapıştıralım buraya. Şimdi deneyelim. Oku deyince gördüğünüz gibi burada yazanı buraya otomatik aldı. Silmeyi göstereyim. Mesela şu butonu sil adında yapalım. Buna tıklayınca registry'deki current user'ın altından delete subkey diyelim. Bu silmeyi değişik şekilde yapacağız. Text box'tan okuduğu değeri silecek. Buraya text box 1 text diyoruz. Şimdi mesela registry'yi açalım. Buradan current user'ın altına yeni bir dosya anahtar açayım. Kavadan adını şöyle yaptım. Buraya yazıyorum ismini, sil diyorum. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi siliyor onu. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar.
Yalnız şunu söyleyeyim. Mesela bir bu oluştur butonu olsun. Bu oluştur butonuna tıklandığında mesela buraya bir klasör ismi girersiniz. Oluştur butonuna tıklarsınız. Bu klasör ismini girdiğiniz text box'taki veriyi adında bir klasör açmasını istersiniz. O da çok kolay. Şu kodu kullanıyoruz onda da. Registry hemen current user seçiyoruz. Current user'ın altına, pardon, create subkey diyoruz. Klasör oluştur diyoruz. Parantez içinde text box 1 text diyoruz. Yani text box 1'in adında bir klasör oluştur diyoruz. Oluşturalım. Oluştur dedim. Regedit'i açıyorum. Gördüğünüz gibi burayı oluşturmuş. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.